Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün şey oynuyoruz. FIFA oynuyorum gene gördüğünüz gibi. Arkadaşlar normalde şey yapacaktım ben. Direkt bundan sonra PES videosu atacaktım. Ama ne bileyim tek PES videosu canım istemedi. Şimdi param burada 7800, bak şu kırmızı olan. 7800, 7860. Şimdi bitirme rahat. Ona rahat fiziksel şut al lan. Yes. Tamam. Rahat fiziksel şutu da yaptık da. Bunlar da hemen hiç yok. Aynen. Neyse. Arkadaşlar 6000 lira oldu. Gereksiz yere. Önerilerden bakalım gerçek mi yok sahte. Tamam, o zaman hiç gerek yok. 1500'lük nerede oğlum? 25 de 5 1500. Oğlum yok ki. Allah Allah, bitti mi? He, burada. 65 74. Bu ondan daha mı iyi? O zaman bunu açıyorum. Birkaç kere bunu açarsak o şey tot şeyi gelecek. Hala gelmedi. Veya bundan sonra ya bu ya da bundan sonra. Demek ki bundan sonraymış. Ah be. Lan nasıl? Ya abi bu nasıl olabiliyor ki ya? Ay ben var ya atacağınız yalanı. Sinir krizi geçireceğim ya. Arkadaşlar burada nerede? Şuranın sonunda gerçekten güzel bir oyuncu geliyor ama onu tamamlamak için bayağı görev var bakın. Ondan çok zor. Ya bu neymiş, teknik direktör moduymuşmuşmuş da. Onu 5 kere 6 kere oynayacakmışmışız da. Gereksiz ya. Gizemli transferler gir. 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 Kakayı alamadık bu arada. Burada kazıklandı. Aha.
Buradan öyle böyle şey alıyoruz işte böyle. Günlük mü? Ha, günlük değil. Sonra oralardan birisini seçeceğiz. Paris işte. Fransa işte Paris hemen. Hadi hızlı, hadi hadi. Son bir kaldı. Ya kaleci Ederson'u almıştı. Villan mı? SB şey bana SLK lazım değil, SLK. Ya he he. Arne Martinez. Ya billahi 3 olacak mı ya? Bu ne? Bozuldu her bok. Bozuldu her şey işte. Ay anam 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 anam. Tamam, şimdi nereye gidiyoruz? İkon serüveni şimdi değil de trans. Ne bu? Ramazan. Nasıl oğlum? Ramazan'a girdim, mağazayı gösterdim. Bak işte bak, Ramazan'a giriyor. Mağaza. Ama şimdi ikon serüveninden hemen giriyorum. Girip bir giriş. İkon serüveni. Zidane beleşe aldık direkt buradan Zidane'ı. Açalım, Zidane çıktı, tamam. Şimdi bunları böyle böyle oynayacağız. Burada ilk onu verdi. Ama bitmiyor tabi. Usta da bunu açabilmek için de hepsini bitirmemiz lazım. Onun listesinde biz şu an bundayız. Sonra bu, sonra bu. Tamam. Zidane aldık ama şu an Zidane'ı kullanmayacağım. Çünkü çok önemsiz gelir. Tamam, o zaman şu görev moduna giriyoruz. Kahraman görevi. Kahraman görevine giriş yapılamaz maalesef. Peki kahraman görevi. Heh, buna giriş yapılabiliyor. Devam et. Hadi hızlı arkadaşlar, hemen oynayalım. Arkadaşlar bu arada şey, ben videoyu atıyordum tamam. Bir baktım ben 36 aboneyim. Arkadaşlar bu arada çok teşekkür ediyorum abone olduğunuz için. Acaba bakalım PES videoları izlenecek mi? Hop. Ya aga be. Aslında böyle Vinicius Junior röveşata çek. Bak bakmadan attı sanırım. Yes.
Oha, nasıl gol oldu lan? Yarı final final. Acaba zor mu? Aha işte geldi şimdi. Şimdi maç. Bundan sonra ana maç değilmiş la ya la. Ana var ya. Çok fazla oturduk. Bak. Nasıl? Oha. Kutuya değdi her şey. Allah'ım inşallah bu oyun değildir. İnşallah maç değildir. Hocam yes, antrenman, oyuncu antrenmanı yapıyoruz. %100 videomuz yetişecek. Yuppi. Yuppi. Yerden başlıyoruz herhalde. Oh. İkinci yerden başlıyoruz. Böyle bir fake. Vini yapma. Vini niye arka artistlik. Benimkiler çok artistlik. Bir de bakmadan atıyor. Ya. Ederson. Abi biz onu nasıl atamadık bu arada? Çizgiye gittim. Abi bu Donnarumma çok güçlü. Oğlum Donnarumma öyle goller yemiyor lan. Ya ben nereden bileyim ya alacağımı? İkinci def.
Ya abi ne güzel gol atmıştım. Ya of. Abi ne güzel şu gol yemez kaleciye gol atmıştım. Offside dediler. Ya hayır, uzağa atma lütfen. Ya hayvan var ya bu. Bu son şansımız %100. Rafinha son anda. Oh be. Oh. Son anda Rafinha. Vinicius Junior bu arada harbiden gerçek yapmış. Ay ay. Hayvan. Boşuna oynamışız ya. Ne yapabiliriz ki? Şöyle baklava yapayım mı ya? Dur. Baklava yok mu baklava? Tam bu kalsın. Dar yok. Bu ne bileyim, yok yok yok. Yok. Vinny niye SLV'ye koyuyoruz ki? Bence en iyisi bu. Oh. Ama ya, tamam bu kalsın. Beceri hareket. Hah, değiştir. Aniden takas. Gökkuşağı olsun. Yes.
Başladım. Bu daha iyi. Tamam. Allah Allah arkadaşlar, bir baktım deneyeceğim. Hop. Gökkuşağını da biliyorum zaten. Ha, böyleymiş ya. Oha. Kaleci %100 bir fake. Röveşata deneyeyim mi? Vallahi diyor. Ona böyle herkes lan tüh. Arkadaşlar o iş. Böyle herkes yapıyormuş lan. Nasıl oğlum? Ha, böyleydi. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar o videoda bakamadım. Direkt 20 olmuş. Ondan vaktim yetmedi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Herkese öpüyorum. Bay bay.